Eski Bitcoin'ciler Bitcoin'lerini satıyorlar bu ara. Bunun haberlerini çok görüyorum. Aslında bu derinlerde böyle bir tatsız bir görünüm sunuyor bize. Çünkü çok eskiden beri Bitcoin alan, böyle ilk Bitcoiner'lar yani üç yüz dolardan, beş yüz dolardan, yüz dolardan Bitcoin alan yatırımcıların yavaş yavaş böyle sattıklarına çok şahit oluyoruz. Elbette yerleri dolar bu arada yani evet onlar sattı falan. Onun yerine E T F'ler girer, kurumlar girer ama bu insanlar bir felsefeye, bir mentaliteye inanarak kriptoya girdiler. Yani Bitcoin anarşist bir varlık, finansal piyasalardaki enflasyonist sisteme, bozuk sisteme karşı anarşik bir yapı olarak ortaya çıktı ve artık bunların tepkisi biraz daha artık Bitcoin'in o karakteristik özelliğini kaybedip daha çok A B D'ye eklemlenmiş bir varlık olarak dönüşmesine bir tepki olarak yorumluyorum ben. Dediğim gibi Bitcoin artık eski Bitcoin değil. Kripto artık eski kripto değil. Biz uzun süredir bir dönüşüm yaşıyoruz. Bu dönüşümün nasıl etkileri olacak? Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Çünkü on beş yıllık bir varlığız biz ve on beş yıllık bir varlık olmak finans piyasalarında gerçekten az. Yani çoğu enstrüman otuz yıllık, elli yıllık bir şeylerin kendi belli etmesi zaman alan bir şey ve bunu gözlemleyip göreceğiz. Ama ilk Bitcoin yatırımcılarının böyle yavaş yavaş Bitcoin'den çıkıyor olması da beni böyle bir ufaktan böyle içimi bir acıtan bir şey. Dediğim gibi yerleri dolacaktır mutlaka ama e, piyasada da böyle bir bu dönemde bunların denk gelmesi biraz piyasadaki negatifliği de arttıran gelişmeler arasında yer alıyor.